Hi everyone, welcome to my channel. My name is Sercan and
My name is Rüya.
okay. Rüya is my daughter, benim biricik kızım. Bugün duramadı yerinde. Baba illa ben de geleceğim, seninle beraber video çekeceğiz dedi. Ben de okey dedim. Umarım sizler de bunu sıkıntı yapmazsınız gençler. Bu arada L G S İngilizce kampımızın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sen de söyle kızım.
Geldiniz.
Aferin sana. Şimdi gençler, L G S İngilizce kampımızın birinci videosunu umarım izlemişsinizdir. Deneme deneme gidecektik. En az on tane deneme paylaşacağım sizlere. Yani böylelikle seri şekilde deneme çözmüş olacaksınız benimle beraber. Hem soru çözümlerinizi arttıracaksınız, doğrularınızı arttıracaksınız, hem de kelime bilginizi arttırmış olacaksınız bu şekilde. Umarım hepinize çok faydalı oluyordur. Şimdi hemen soru çözümlerimize geçeceğiz beraber ama geçmeden önce bazı kişilere teşekkür etmek istiyorum. Bu hafta katıl butonuna üye olanlar var arkadaşlar. Bunlar Sedef Yirsen, West Queen dört yüz elli altı, A, bir de Talha Eryiğit varmış arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız katıla abone olmuşlar. Onlara destekleri için şimdiden çok teşekkür ediyorum. İsterseniz sizler de bana destek olmak için katıl butonuna tıklayabilirsiniz gençler. Ayrıca videonun üst seviyeleri çıkması için yine bana destek olmak için videoya like atabilirsiniz gençler. Bu arada YouTube yeni bir şey çıkarmış. Ben de bunu denemek istiyorum. Sizlerden de rica ediyorum. Sanırım like'a bastığınızda bir de hype çıkıyor. Bu videoyu hype yapabilirsiniz diye bir şey. Orada da hype yaparak gençler videoya biraz puanlama verebilirsiniz. Böylelikle benim için çok daha iyi olur. Ayrıca tabii ki
Bir de lakin arkadaşlar.
evet, videoya like atın arkadaşlar. Tamam mı? Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi daha fazla gevezelik yapmayalım. Denememizi çözmeye geçelim.
Bye.
Evet gençler, sizler de benimle beraber lütfen soruları çözün. Gerekirse ekranı durdurun, soruyu çözün, sonra çözümüne bakın. Böylelikle sizler de benimle beraber bir deneme çözmüş olacaksınız. Deneme sınavı yapmış olacaksınız. Umarım sonunda da onda on hepiniz yapabilirsiniz. Yanlış yaparsanız yanlışlara şöyle dönüp tekrardan ben anlatacağım zaten. Nerede hata yapmışsınız bunlara dikkat edin. Ayrıca söylediğim kelimeleri lütfen not alın. Onları da biraz ezberlemeye çalışın. Çünkü söyleyeceğim kelimeler genelde önemli kelimeler olacak sizler için. Sık sık karşılaşacaksınız. Haydi bakalım birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumuzda kalıpta diyor ki which of the following shows suitable presents for Maria demiş arkadaşlar. Şimdi buradaki suitable uygun demek. Bunu lütfen not alıp yazın. Present de hediye demek. Yani diyor ki burada fotoğraflar var bakın. Bu fotoğraflardan hangileri Maria için uygun hediyelerdir? Hemen okuyalım. It's Maria's birthday this Tuesday. Bu salı günü Maria'nın doğum günüymüş. And Patricia would like to buy a present for her according to her interest. Ve Patricia da onun interest, bakın ilgi alanları demekti. İlgi alanlarına uygun bir hediye almak istiyormuş. Patricia knows Maria is keen on being in nature.
Patricia Maria'nın doğada olmaya düşkün olduğunu biliyormuş. Buradaki keen on arkadaşlar bir şeye düşkün olmak, bir şeyi çok sevmek anlamındaydı. Lütfen bunu not alın. Keen on'un aynı zamanda çok kullanılan eş anlamları da vardı gençler. Bunlar nelerdi? Crazy about vardı, keen on vardı, interested in vardı. Başka var mıydı? Onları da siz yorumlara yazın lütfen. Bunlar bir şeyi çok sevmek, bir şeye düşkün olmak anlamındaydı. Yani burada Maria doğaya düşkünmüş gençler. Doğaya düşkünse bakın burada kamp yapmak var değil mi? dörtte. Demek ki dört olarak burada bir hediye verilebilir dördüncü fotoğraf. Devam edelim. She often goes camping. Bakın devamında zaten söylüyormuş. O sık sık kamp yapmaya gider diyor. She also likes listening to music. Aynı zamanda müzik dinlemeyi de seviyor. But ama she isn't good at playing an instrument demiş. Instrument bir neydi? Müzikal enstrümandı. Onu çalmakta iyi değilmiş. Yani iyi değilse demek ki gitar çalmak burada bize hediye olarak uygun olmaz. Onun da üstünü çizdim bu arada. She finds it boring. Onu ne yapıyormuş arkadaşlar? Boring ne demekti? Sıkıcı demekti. Sıkıcı buluyormuş. Reading is her another hobby. Reading onun başka bir hobisiymiş. But she finds biographical books unbearable. Unbearable da ne demekti gençler? Unbearable katlanılmaz, dayanılmaz demekti. Yani burada biyografi kitaplarını da katlanılmaz buluyormuş. Onları sevmiyormuş. E şimdi ikide de bakın burada Nikola Tesla var. Bir biyografi kitabı. O zaman ne yapıyoruz? Demek ki bu da hediye olarak alınmaz. Bunun da üstünü çiziyoruz. Bir de başka bir şey kaldı. Bir kaldı. Biri alacak mı almayacak mı? Bir de ne var arkadaşlar? Bakın bir konser bileti var. Ve yukarıda da ne diyordu? She also likes listening to music. Müzik dinlemeyi seviyor diyordu. Demek ki bir de ne olabilir? Hediye olarak verilebilir. Yani bu durumda bir ve dört olması lazım. Cevabımız Bursa oluyor. Umarım sizler de benimle beraber Bursa'yı bulmuşsunuzdur. İkinci sorumuzda the table below shows Hannah's weekend plans. Burada Hannah'nın hafta sonu planları varmış. Sorumuzda da diyor ki Hannah is going to blah blah nokta noktaya gidecek. Complete the sentence according to the table above. Yukarıdaki tabloya göre cümleyi, yani buradaki cümleyi tamamlayın diyor. Yani aslında doğru olanı bulmamız gerekiyor gençler. Bu tarz şeylerde ben genelde şık şık gider tabloyla karşılaştırırım. Gelin beraber öyle yapalım. A şıkkında Hannah is going to spend her weekend alone. Hafta sonunu alone burada yalnız demek gençler. Yalnız geçirecek diyor. Hemen bakalım. Bakın ben bunu şurada eleyebilirim. Çünkü nine A M breakfast with Tom demiş. Tom ile kahvaltı yapacakmış. E, Saturday bakın cumartesi günü bunu yapıyormuş. Yani hafta sonu yalnız geçirmeyecekmiş. A şıkkını ben buradan eliyorum. Bursa'da ne diyor? Hannah is going to attend music events on both Saturday and Sunday. Bakın buradaki both and arkadaşlar hem hem demek. Yani hem cumartesi hem pazar günleri müzik etkinliklerine katılacakmış. Bakalım öyle mi? Cumartesi ne yapıyordu? Go cycling. Bisiklete biniyordu. Tom'la kahvaltı yapıyordu. Go to the concert. Konsere gidiyordu. Pazar günü ise do exercise. Egzersiz yapacakmış. Attend a drawing course. Bir resim çizme kursuna katılacakmış. See a play. Buradaki play diğer denemede de göstermiştim. Bakın çok sık karşımıza çıkıyor. Bir tiyatro oyunu demek arkadaşlar.
E, tiyatro oyunu görecekmiş. İki günde müzik etkinliği var mı? Yok. Sadece cumartesi var. O yüzden Bursa'yı da eliyorum. C şıkkında ne diyor? Ride a bike after breakfast on Saturday demiş. Cumartesi kahvaltıdan sonra bisiklete binecek demiş. Şimdi cumartesi nine A M dokuzda ne yapıyordu? Kahvaltı yapıyordu Tom ile. Arkasından ne yapıyor? Bakın konsere gidiyor. Bisiklete binmiyor. O yüzden Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli'de go to the theater on Sunday afternoon. Pazar öğleden sonra tiyatroya gidecek diyor. Hemen ne yapıyorum? Pazar öğleden sonra üç P M'e bakıyorum. See a play. Bakın bir tiyatro oyunu görecekmiş. Yani bu durumda bizim için Denizli doğru oluyor. Cevabımız Denizli olacak ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldik. Ellie's friends are talking about their hobbies. Ellie'nin arkadaşları burada hobileri hakkında konuşuyorlarmış. Ellie would like to go to a book fair. Book fair bir kitap fuarı demek. This weekend, bu hafta sonu bir kitap fuarına gitmek istiyormuş. And she doesn't want to go alone. Bakın alone kelimesi burada da karşımıza çıktı. Yalnız demek. Bunu bilmemiz lazım. Alone yalnız, only de sadece anlamı veriyor. Çok sık çıkar. Bazen bilinmediği için sorular kaçabiliyor gençler. O yüzden bu kelimeleri lütfen bilin, yazın, ezberleyin eğer bilmiyorsanız. Yalnız gitmek istemiyormuş. Who can Ellie invite to go there together? Diyor ki Ellie birlikte gitmek için kimi davet edebilir? Şimdi burada kitap fuarına gitmek istiyorsa kitapla alakalı ya da okumayı seven birini davet etmesi lazım değil mi? O kişi kabul eder ve gelir onunla. Hemen bakalım kim böyle bir ilgi alanı var. Amanda ne diyor? I am really good at singing. Ben diyor şarkı söylemekte gerçekten iyiyim. I also play the guitar in the school band. Ben aynı zamanda okul bandında, okul grubunda gitar çalıyorum. My favorite music is pop music. Benim favori müziğim de pop müzik diyor. Burada kitap okumayla alakalı herhangi bir şey söylememiş. O yüzden Amanda'yı ben ne yapıyorum? Eliyorum. Ellie onu çağıramaz. Melis'e baktığımızda in my free time, boş vaktimde I usually go trekking. Trekking neydi? Doğa yürüyüşüydü. Ben genelde doğa yürüyüşüne giderim diyor. I enjoy being in nature. Ben diyor doğada olmayı seviyorum. It makes me relaxed. Burada relaxed rahatlamak anlamındaydı. Beni rahatlatıyor diyor. Melis kitapla alakalı herhangi bir şey söylemiş mi? Söylememiş. O yüzden onu da eliyoruz. Gabi'ye geldik. Gabi demiş ki I am crazy about reading. Crazy about ne demekti? Az önce söylemiştik. Keen on, crazy about, interested in, bunlar bir şeyi çok sevmek, çok düşkün olmak anlamındaydı. Ben diyor reading, okumaya çok düşkünüm, okumayı çok seviyorum. My favorite writer is Franz Kafka. Writer burada yazar demek. Benim favori yazarım Franz Kafka'dır. I like his famous novel The Trial most demiş. Most var burada. Bu da en çok anlamındaydı. En çok onun ünlü romanı The Trial'ı seviyorum demiş burada da gençler. Bakın Gabi kitap okumayı seviyormuş. Yani Ellie onu davet edebilir. Jimmy'ye bakalım. I enjoy spending time with my friends. Ben diyor spending time neydi? Vakit geçirmek. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. We usually go to the shopping mall. Biz genelde shopping mall neydi? Alışveriş merkeziydi, A V M.
Alışveriş merkezine gideriz and do the shopping or drink something together. Alışveriş yaparız ya da birlikte bir şeyler içeriz diyor. Burada kitapla alakalı herhangi bir şey söylememiş. Jimmy'yi de eledim. Burada Ellie kimi davet edebilir? Tabii ki C şıkkında Gabi'yi davet edebilir diyoruz. Cevabımız Gabi çıkıyor. Umarım sizler de çoğu benden önce halletmişsinizdir. Dördüncü sorumuza geldik gençler. Which of the following events can be more popular demiş. Hangi etkinlik daha popüler olabilir diyor. Hangisi daha popüler? Şimdi yukarıya baktığımızda tabii bunu yukarıdaki metinden bulacağız. Ne diyor? An organization asks one hundred teens about their favorite free time activities. Bir organizasyon arkadaşlar ne yapmış? yüz tane gence favori boş vakit aktivitesini sormuş. According to the results, sonuçlara göre, bakın bu kalıp da çok önemli bir kalıptır, sık sık çıkar. Results sonuçlar demek, according to e göre demek. Yani sonuçlara göre forty percent of the teens are fond of drawing. Bakın bir tane daha kelimemiz çıktı. Fond of neydi arkadaşlar? Bu da bir şeye yine düşkün olmaktı. Ki eş anlamlı kelimelerimiz arttı farkındaysanız. Bakın fond of geldi. Keen on var. Crazy about var. Interested in var. Bunların hepsi bir şeyi çok sevmek, ona düşkün olmak anlamındaydı ya da o şeyle ilgili olmak anlamındaydı. Yani gençlerin yüzde kırkı drawing, resim çizmeye neymiş? İlgililermiş. twenty-five percent of teens enjoy swimming. Gençlerin yüzde yirmi beşi yüzmeyi seviyorlarmış. twenty percent of the teens like practicing archery. Archery ne demek gençler? Okçuluk demek. Okçuluğu pratiği yapmayı seviyorlarmış yüzde yirmisi. The rest of them love playing board games. Geri kalanı da board games, tahta oyunlarını oynamayı seviyorlarmış geri kalanları. Zaten burada kırk, yirmi beş de altmış beş, yirmi daha seksen beş, gerisi yüzde on beşi ne yapıyormuş? Tahta oyunlarını seviyormuş. En az tahta oyunlarmış, yani Adana'ymış. Burada en çok yüzde kırk değil mi? Yani en popüleri hangisiymiş arkadaşlar? Çizim yapmakmış. O zaman burada biz ne yapacağız? E, hangisinde çizim var? Bakın Drawing Club diyor Bursa'da. October eleventh Sunday nine A M Sherwood Forest demiş arkadaşlar. Burada bizim cevabımız Bursa olması lazım. Çünkü yüzde kırkla en çok gençler onu seviyormuş. Haliyle de en popüler o oluyor bu durumda. Cevabımız Bursa oluyor. Beşinci sorumuza geldik. The table below shows Albert's weekly activity programs. Albert'ın burada haftalık aktivite programı varmış. Pazartesiden pazara kadar hepsini burada görebiliyoruz. Buna göre Albert bla bla demiş. Biz ne yapacağız? Bu tabloya göre doğru olan cümleyi seçeceğiz gençler. Hemen ne demiştim az önce? Bu tarz sorularda genelden şıklardan gidip tabloyla karşılaştırmak en güzeli olur. Hemen bakalım. Albert goes to the concert at the weekend.
Hafta sonu konsere gidiyor diyor. Bakın burada weekend ve weekday'i bilmeniz çok önemli. Weekend diyorsa iki güne bakmamız lazım, değil mi? Yani burada tek tek hepsini artık gidip bakmaya gerek yok. Weekend dediği için biz ne yapacağız? Saturday and Sunday, yani cumartesi ve pazara bakacağız. Şimdi bakalım, Saturday washing dad's car, babasının arabasını yıkayacakmış. Sunday pazar günü de baking a cake with mom, annesiyle kek pişirecekmiş. Konsere gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Adana'yı eledik. Bursa'ya bakalım. Go cycling twice a week. Twice a week neydi? Haftada iki kere demekti. Haftada iki kere bisiklete biniyormuş. Bu doğru mu? Bakacağız hemen. Pazartesi bakın gitar kursu var. Salı günü caz konserine gidiyormuş. Çarşamba günü riding a bike with Martin. Martin'le bisiklete biniyormuş. Bakın bir tanesini burada çarşamba günü yapıyor. Başka bir yerde daha yapıyor mu ona bakacağız. Making a sculpture, bir heykel yapacakmış. Yok. Taking the dog for a walk, köpeğini yürüyüşe çıkaracakmış. Bu da yok. Babasının arabasını yıkacaktı, annesiyle kek yapacaktı. Yani haftanın sadece bir günü bisiklete biniyor. Burada twice a week dediği için, haftada iki kere dediği için ne yapıyorum? Bursa'yı da eliyorum. Ceyhan'a bakalım. Albert is interested in playing an instrument demiş. Playing an instrument neydi? Bir müzik aleti çalmaktı. Interested in de ilgilenmekti. Müzik aleti çalmakla ilgileniyormuş. Var mı böyle bir şey arkadaşlar? Bakın Monday'e baktığımızda ne diyordu? Attending the guitar course. Gitar kursuna katılıyor. Gitar kursuna ne için katılırsın? Gitar çalabilmek için, değil mi? Yani ilgili miymiş? Evet, ilgiliymiş. O zaman bizim cevabımız çıktı mı burada? Cevabımız çıktı. Ceyhan olacak. Denizli'ye de bakalım ne diyor? Never helps his mom in the kitchen. Mutfakta never, asla annesine yardım etmez diyor. Ama bakın pazar günü ne yapıyordu? Annesiyle kek yapıyordu. Demek ki yardım ediyor. Denizli de burada olmuyor. Cevabı bulduğumuz gibi Ceyhan oluyor. Altıncı sorumuza geldik gençler. Burada William, Helen, Ece ve Bengü have different plans this week. Bu hafta William, Helen, Ece ve Bengü'nün farklı planları varmış. Burada da bakın cümleler var, bir tablomuz var. Soru kökünde de diyor ki according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which two people do not have any plans for the weekend? Hangi iki kişinin, bakın yine weekend var, hafta sonu için bir planı yoktur diyor. Hangi iki kişinin hafta sonu için bir planı yok. Yani iki kişinin planı hafta içi olacak gençler. Buna lütfen dikkat edelim. Hemen gelin cümleleri önce okuyalım. Ne diyor? William is going to be in nature with his family. William ailesiyle beraber in nature, bakın doğada olacakmış. Doğayla alakalı hemen baktığımızda hangi aktivite var? Go trekking var değil mi? Doğa yürüyüşü yapmak var. Bu da ne zaman bakın? Cuma günü. Hmm. Cuma günü yapıyor. Yani hafta içi yapıyor. William hafta sonu bir etkinlik yapmıyor arkadaşlar. Burada William'ı biz ne yapabiliriz? Alabiliriz. Onun dışında devam edelim. Helen is going to attend a language course. Helen bir Dil kursuna attend katılmak demekti. Join ile eş anlamlıydı. Bir dil kursuna katılacakmış. Hemen baktığımızda dil kursuna katılmak, bakın en sonda Sunday pazar günü join an English club, bir İngilizce kulübüne katılacakmış. Yani hafta sonu yapıyor. Demek ki burada cevabımıza Helen olmaması lazım. Çünkü hafta sonu hangisinin planı yoktur diyordu soruda. Ece'ye bakalım. Ece is going to do crunches and squat. Burada crunches arkadaşlar mekik çekmek. Squat da, squat'ı biliyorsunuz zaten. Squat böyle ayaktayken çömelip geri kalkmak vesaire. Yani ne yapıyor? Egzersiz yapıyor. Do exercise var bakın. Nerede? O da Tuesday, salı günüymüş. Yine hafta içiymiş. O zaman Ece de demek ki hafta sonu bir planı yok. Hafta içi bir planı var. Son olarak Bengü'ye bakalım. Bengü is going to sing songs with her friends at the concert. Bengü konserde arkadaşlarıyla şarkı söyleyecek diyor. O da bakın ne zaman? Perform in a band, bir grupta burada performans gösterecek diyor. Yani cumartesi yapıyor. O da hafta sonu yapıyor. Hafta içi kim yapıyor? William ve Ece yapıyor arkadaşlar. Bu durumda bizim cevabımızın Adana olması lazım. Bu iki kişinin hafta sonu değil hafta içi planı var çünkü. Yedinci sorumuza geldik. Biraz uzun bir soru. Ben bu tarz uzun soruları genelde sevmem. Ama genelde de bu tarz uzun sorular kolay sorular olur gençler. Lütfen o yüzden gözünüz korkmasın. Sorumuzda ne diyor? Mister Karakaya asks his students some questions about a text. Mister Karakaya bir parça hakkında öğrencilere bazı sorular soruyor. The students will get three points for each correct answer. Öğrenciler her doğru cevap için üç puan alacaklarmış. Here are the questions and their answers. Bunlar da sorular ve cevaplarıymış. Elif, Selim ve Umut'un cevaplarıymış bunlar arkadaşlar. Which of the following is correct according to the students' answer demiş. Öğrencilerin cevaplarına göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi gelin önce şöyle parçaya bakalım. Kimler kaç doğru yapmış, kaç puan almışlar. Circle the correct option. Doğru olan işaretleyin demiş. Birinci soruda diyor ki Derek wakes up early at weekends. Bakın weekends diyorsa lütfen hemen şuraya atlamayın arkadaşlar. Bakın burada weekdays diyor. Hafta içi diyor. Weekends hafta sonu demekti. Hafta sonları Derek erken kalkıyor diyor. Bakalım bu doğru mu? Derek gets up at seven every morning on weekdays. Hafta içleri her sabah yedide kalkar. He usually skates to school. Her gün okula kayak yaparak gider. Kaykayla gider yani. His lessons finish at three p m. Dersleri saat üçte bitiyor. After school, okuldan sonra he often goes to the theater because he is keen on seeing a play. Okuldan sonra sık sık tiyatroya gider çünkü e, tiyatro oyunu görmeye düşkündür. However, ama he rarely goes to the cinema, ama nadiren sinemaya gider because he dislikes watching movies. Çünkü o film izlemeyi sevmez demiş. Burada hafta sonu uyanmasıyla alakalı herhangi bir şey söylememiş arkadaşlar. O yüzden birinci cevabımızın burada false olması lazım. Kim? Elif burada birinci cevapla yanlış yapmış. Ee, Selin doğru yapmış. Umut ise yine doğru yapmış. İkinci sorumuz diyor ki Derek prefers watching movies to seeing play demiş.
Derek film izlemeyi tiyatro oyunu görmeye tercih eder diyor. Tam tersiydi değil mi? Tiyatroyu seviyordu, film izlemeyi sevmiyordu. Yani bu da false olacak. Bunu Elif doğru yapmış. Selin yine doğru yapmış. Ama Umut yanlış yapmış. Üçüncü sorumuzda da Derek doesn't go to school by bus. Derek okula otobüsle gitmiyor. Evet, otobüsle gitmiyordu, kaykayla gidiyordu. Yani bu sorumuz doğru olacak. Bunu da Elif doğru yapmış. Selin yine doğru yapmış. Umut yine doğru yapmış. Bu durumda en çok doğru bakın Selin'de var. Selin dokuz puan aldı. Diğerleri altışar puan almış oldular. Şıklara şimdi dönüyoruz. A şıkkı diyor ki the answer of the first question should be true. Birinci sorunun cevabı doğru olmalı demiş. Birinci sorunun cevabı false'tu değil mi arkadaşlar? O zaman Adana yanlış. Bursa'ya bakalım. Elif has the same points with Selin. Elif ve Selin'in aynı puanları var demiş. Şimdi Elif neydi? altı puan almıştı. Selin bakın üç tane doğru bildiği için, yani hepsini doğru yaptığı için her soruda üç puan olduğu için dokuz puan almıştı. Yani Bursa'da yanlış. C'ye bakalım. Umut gets three points according to his answers. Cevaplarına göre Umut üç puan alıyor diyor. Ama Umut da iki tane soruya doğru cevap verdiği için altı puan almıştı arkadaşlar. Bu durumda Ceyhan da yanlış. Denizli'ye bakalım. Selin gets more points than her friends. Selin diğer arkadaşlarından daha fazla puan aldı diyor. Bu doğru mu? Bakın üç tane doğru bilmişti ve dokuz puan almıştı. Diğer arkadaşları altışar puan almıştı. Bu durumda Denizli doğru oluyor. Doğru cevap Denizli olacak gençler. Umarım sizler de Denizli'yi bulmuşsunuzdur. Güzel bir soru ama biraz uzun bir soru açıkçası. sekizinci soruya bakıyoruz gençler. Umarım şu ana kadar sekizde sekiz gidiyorsunuzdur. Mike studies for his English exams. Mike İngilizce sınavı için çalışıyormuş. He reads a text and tries to answer the questions below. Bir parça okuyormuş. Parça burada ve aşağıdaki soruları cevaplamaya çalışıyormuş. Soru kökünde de diyor ki how many questions does Mike answer according to the text above? Yukarıdaki parçaya göre kaç tane soruyu Mike cevaplamış diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Hi, my name is Katerina. Benim adım Katerina. I live in Athens, Greece. Yunanistan, Atina'da yaşıyorum. I always get up very early on weekdays. Ben diyor her zaman hafta içleri bakın çok erken kalkarım. Because the lesson starts at eight in the morning. Çünkü dersler sabah saat sekizde başlıyor. After breakfast, kahvaltıdan sonra I usually ride to school. Ben genelde okula ride yani bisikletle giderim. After school, okuldan sonra I attend a dance course. Attend neydi? Katılmak demekti. Bir dans kursuna katılıyorum. My favorite is Sirtaki. Benim favori dansım ise Sirtaki diyor. It's a popular dance in Greece.
Yunanistan'da bu popüler bir danstır. In the evenings, akşamları I usually read a book or watch a western movie. Ben genelde bir kitap okurum ya da batı filmi izlerim. I go to bed at eleven p m. Saat on birde de uyumaya giderim demiş. Sorularda ise birinci soru diyor ki How does Katerina go to school? Katerina okula nasıl gidiyor? Bunun cevabı parçada var mıydı? Vardı değil mi? Genelde bisikletle gidiyordu. Bakın I usually ride to school diyordu. Yani burada ne yapabilir? Mike birinci soruya cevap verebilir. İkincisinde What time does her dance course start? Dans kursu saat kaçta başlıyor diyor arkadaşlar. Dans kursu için ne diyordu? Ben diyordu okuldan sonra kursa katılıyorum diyordu. Ama bir saat var mı? Bakın bir saatimiz yok. Bu yüzden de ikinci cevabı çiziyoruz. Çünkü Mike ikiye bir cevap veremez. Çünkü parçada onun cevabı yok. üçe bakalım. Why does Katerina wake up early? Katerina neden erken kalkıyor? Neden erken kalkıyordu gençler? Bakın çok erken kalkarım hafta sonları. Because, çünkü dersleri saat sekizde başlıyordu. E yani bunun cevap sebebini söylemiş bize. O yüzden ne yapabilirim ben bu soruya? Because her lessons start at eight in the morning diye cevap verebilirim. Yani Mike buna da bu şekilde cevap verebilir. Buna da bir tik koydum. Dördüncü sorumuz What type of books does Katerina read? Katerina ne tür kitaplar okuyor diyor. Evet, Katerina kitap okuyordu ama ne tür kitap okuduğunu söylemiyordu. O yüzden dördün de cevabı yok. Beşte Where does Katerina live? Katerina nerede yaşıyor? Nerede yaşıyordu arkadaşlar? Bakın onu şu cümlede. I live in Athens, Greece. Yunanistan Atina'da yaşıyordu. Bunun da cevabı var. Kaç tane soruya burada cevap verdi? Bakın bir, iki ve üç tane soruya cevap vermiş oldu. Yani cevabımız burada Bursa olması gerekiyordu. dokuz ve onuncu sorularımıza geldik gençler. dokuz ve onu buradaki parçaya göre yapacağız. Önce dokuzu yapacağız. Daha sonra onuncu sorumuzu yapacağız. Burada dört tane web sitesi var ve bu web siteler neler yapıyor onun hakkında bir şeyler söylemiş. Direkt soru köklerinden gidelim biz. dokuzuncu soruda diyor ki Daniel would like to buy a torch and pocket knife for camping. Daniel kamp için bir torch. Torch neydi gençler? El feneriydi. Pocket knife da cep bıçağıydı. Yani bir fener ve cep bıçağı kamp için alacakmış. Buna göre which of the following websites should Daniel visit? Buna göre hangi web sitesini ziyaret etmeli? Şimdi bunları satın alacağı için bunlar neydi? Kamp ekipmanları olduğu için kamp ekipmanları satan bir web sitesine gitmesi lazım. Burada da bakın ikincisinde yani campmate nokta com şu sitede ne diyor? You are planning to go camping. Kampa gitmeyi planlıyorsun. But you need some basic equipment. Ama bazı temel ekipmanlara ihtiyacın var. Visit campmate dot com to buy all the things you need for camping. Kamp için ihtiyacın olan bütün şeyleri almak için ne yap? Burada campmate nokta com'u ziyaret et demiş. Kamp ekipmanı alacaksa o zaman ne yapacak? Burayı ziyaret edecek gençler. Neresiymiş burası? Hangi şıkta var bakın. Bursa'da var. Burada cevabımız direkt çıktı. Cevabımız Bursa olması lazım. Kısa bir şekilde, uzun uzun değil de kısa bir şekilde böyle cevaplayabilirsiniz bu soruları gençler.
onuncu sorumuzda ise ne diyor? Which of the following is not related to the website above demiş arkadaşlar. Yani diyor ki yukarıdaki web siteleriyle hangisi alakalı değildir? A şıkkında diyor ki if, if eğer demek, bunu unutmayın lütfen. If you don't want to go camping alone, eğer kamp yapmaya yalnız gitmek istemiyorsanız you can find someone who will join you. Size katılacak birini bulabilirsiniz diyor. E şimdi hemen yukarıya baktığımda bakın birinci web sitesi wait for you dot com ne diyor? Are you looking for a nice place to go camping? Kamp yapmak için iyi bir yer mi arıyorsun? It is the best website to find popular campsite. Popüler yani meşhur, popüler olan kamp alanlarını bulmak için en iyi web sitesi burasıdır diyor. Don't forget, unutma, there are always places to go camping both in summer and winter. Unutma diyor, hem yazları hem de kışları her zaman kamp yapacak bir yer vardır. Yani birinci web sitesinde kamp yapmak için bir yer arıyorsan bu web sitesine girersin. İkincisinde ekipman bulmak için bu web sitesine giriyorsun. Üçüncüsünde learn about camp dot com demiş. Bunda da ne varmış? If it is your first experience and you need to learn what to do during camping diyor. Eğer diyor, experience burada tecrübe demek. Eğer bu senin ilk tecrübense ve you need to learn what to do during camping ve kamp sırasında, during sırasında demek, kamp sırasında ne yapmayı öğrenmek istiyorsan, öğrenmeye ihtiyacın varsa bu web sitesini ziyaret et. Yani burada da ne yapıyor? Kampla alakalı şeyler öğretiyor size. fun nature dot com. On this website, bu web sitesinde people share their favorite activities such as trekking, cycling, sitting around the campfire, et cetera. Bu web sitesinde de insanlar favori aktiviteleri, işte doğa yürüyüşü olur, bisiklet olur ya da kamp ateşinin etrafında oturmak gibi aktiviteleri ne yapıyorlarmış? Paylaşıyorlarmış bu web sitesinde. Fotoğrafı olur, videosu olur, bunları paylaşıyorlarmış. Şimdi sorumuza geri geldiğimizde A şıkkında bakın ne diyordu? Eğer kamp yapmaya yalnız gitmek istemiyorsan bu web sitesinde, e, sana katılacak birini bulabilirsin diyordu. Öyle bir şey var mıydı yukarıda? Yoktu arkadaşlar. O zaman ben A cevabımız olabilir diyorum. Bir nokta koyuyorum. Bursa'da ne diyor? People can find suitable places to go camping anytime during the year. During the year yıl boyunca demek. Anytime herhangi bir zamanda. İnsanlar suitable neydi? Uygun demekti. İnsanlar kamp yapmak için ya da kampa gitmek için uygun yerler bulabilirler. Öyle bir web sitemiz vardı değil mi? Yukarıda hem yaz hem kışın bulabilirsiniz diyordu. Bursa'yı eledim burada. Çünkü burada hangisi alakasızdır diyor. Alakalı değildir demiş. Bakın is not var. C şıkkında there are many enjoyable activities to do during camping. Kamp sırasında çok fazla enjoyable, eğlenceli aktiviteler vardır diyor. Evet, onu da bakın zaten şurada şu web sitesinde bunu söylüyordu. Denizli'de you will need some equipment if you want to go camping. Kamp yapmaya gitmek istiyorsan bazı ekipmanlara ihtiyacın olacak. O zaman da az önce vardı zaten bir ekipman satan web sitesi vardı. Orayı ziyaret edebilirsin.
Burada C ve D'yi de eledik gençler. onuncu sorumuzun cevabı da bu durumda Adana oluyor. Çünkü Adana'da yalnız gitmek istemiyorsan kamp için adam da bulma yani. Arkadaş falan bul ya da yalnız git. Bir web sitesine girip de hadi gel benimle kamp yap demezsin. O yüzden burada cevabımız çok rahat bir şekilde Adana oluyor. Evet gençler, böylelikle denememizin sonuna geldik. Umarım benimle beraber sizler de çözmüş, onda on yapmışsınızdır. Eğer yanlışlarınız varsa umarım beni dinlemiş, nerede hatanızı yaptığını anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız, eğer yine bir sorunuz, bir isteğiniz varsa elbette yorumlara yazabilirsiniz. Bu bizim ikinci denememizde en az on tane paylaşacağım sizlerle. L G S'den önce kamp halinde yani böyle seri şekilde deneme çözmüş olacağız. İster bir günde iki video izleyin, ister her güne bir video sığdırın. Fark etmez ama yeter ki bu paylaşacağım on tane videoyu, kamp videolarını mutlaka izleyin arkadaşlar. Bu süreçte bu kadar emek veriyorken sizler de bana destek olmak için like atmayı ve dediğim gibi yeni bir özellik çıkmış, hype, hype ile puan vermeyi bana unutmayın gençler. L G S'den sonra yine rehberlik videolarım olacak. Seneye dokuzuncu sınıf olacaksınız. Hem konu anlatımı hem yazılı videolarım olacak. O yüzden mutlaka kanalı takip edin ki, kanala abone olun ki gelecek videoları kaçırmayın. Seneye yine sizinle beraber burada dokuzuncu sınıftan devam edeceğiz gençler. Daha uzun süreler burada birlikteyiz. Mutlaka kanala abone olun o yüzden. Katıla yine abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kampımızın üçüncü videosu çok yakında yine sizlerle olacak gençler. üçüncü videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.